This is Sparta!
Herkese merhabalar bakalım, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün Clash of Clans'ta yeni bir güncelleme geldi. Aslında yeni bir güncelleme demesek bile olur. Etkinlik arkadaşlar, bildiğiniz gibi iki kat klan TP yıl dönümü etkinliği 15 Nisan boyunca, 15 Nisan'a kadar boyunca demek biraz yanlış yazmışlar galiba. Hatta bayağı bir. Klan TP bu nasıl yazı ya? İki kat klan. Ha, TP evet. İki katta puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki seviye arttırmak için puan kazanıyordunuz. Daha önceki güncellemede o gelmişti. Artık iki kat kazanıyor biliyor musunuz? 15 Nisan'a kadar bir etkinlik işte. Saçma sapan etkinlikler. Yani diğer oyunlarda her türlü etkinlik oluyor. Her hafta etkinlik oluyor. Bu oyunda yani arada sırada saçma sapan etkinlikler. Hiçbir işe yaramayacak. Yani size bireysel olarak yarayan bir etkinlik değil bu. Ne işe yarayacak? Sen kale başkasının klanında yer alıyorsan çıktıktan sonra ne olacak? Bana ne yani milletten? Yani bu da bir oyuncu görüşüdür. Nasıl olsa tuttu bu oyun. Ne verirsek yiyorlar mantığıyla daha devam ederse biraz kötüye gider yani. Bak genelde o tarz şeyler hep bozuluyor sonradan ki bozulma başladı aslında. Clash of Clans'ta gördün, biliyor musunuz bilmiyorum ama klan savaşında olanlar ki eski klan savaşı bu. Şöyle göstereyim. Savaş günlüğünde çok dengesizlik var arkadaşlar. Bu da klan yani. Ağzım nutkum tutuldu ya. Vallahi Anadolu takımına dönmüş, yemin ediyorum. Klan Anadolu takımına dönmüş ama bunun sebebi klanın kötü olması değil. Tamam, belki hatalar var falan ama bunun sebebi arkadaşlar biz kediyiz. Karşımızdaki rakip gelişmiş bir Diablo. Şimdi ayrıntılardan bakacağız arkadaşlar. Ben ikinci sıradayım ki bana dalan da dördüncü sıradaki bir hileliydi. Onu paylaşmayacağım. Onu paylaşmayacağım. Aslında bildirecektim ama boş ver dedim, salla gitsin. Yani 2 saat onunla mı uğraşacağım Allah aşkına. Gerçi bunu yapmak zor hissediyorum kendimi ama yapmadım. Domuz binicileriyle bir saldırı yedim arkadaşlar. Domuz binicileri biliyorsunuz ki dev bombadan korkarlar yani. Çünkü 1,5 kat daha fazla vuruyor. Biliyorsunuz ki 3 seviyelik olunca da, gerçi 4 seviye domuz binicileriyle dalmış ama yani en azından büyük bir etki yapıyor. Yani ne demek istiyorum? Daha domuz binicileri gelmeden şifa büyüsüne basıyor. Yani 3 dev bombanın yanına yaklaştıkları zaman üçünde de önceden basıyor. Ama şuradan bakabilir görürseniz savaş etkinliklerinde hani daha önceden birisi saldırıp da belki tuzaklarını falan görmüştür diye bir şey yok. Hileyle gördüğü besbelli. Yani ilk saldıran çünkü oydu. İlk 3 yıldızı alan da o. Gördüğünüz gibi. Zaten klandaki arkadaşların hepsi hile olduğunu, Çinlilerin, o Çinlilerin Allah bin belasını versin. Bak buradan bot bunlarda ya. Bot bunlarda, hile bunlarda, her şey bunlarda ya.
Nerede çokluk orada bokluk işte. Allah'ım. Söyletiyorlar bana burada bak yine ya, sinir oldum ya. İkinci sırada neyse. Şimdi oyundaki dengesizlikten bahsedelim aslında. Ben hileden mileden hadi vazgeçtim açıkçası. Yani durumlar eşit olsa hileye bir şey demeyeceğim ama durumlar da eşit değil bak. Şöyle gözlük yapalım ki benim köyümü görün. O kadar etkili bir köy değil şu an. Okçu kuleleri full değil. Bakın bu yanlış bir ilerleme aslında. Sakın siz böyle yapmayın. Ben klan savaşlarını için hani bir ara klan savaş klanı kapatmıştık ya. Klan savaşları için de değil de kendim ilerleyebilmem için basmıştım. Aslında normalde ilk başta her zaman arkadaşlar okçu kulelerine basın toplardan önce bakın. Her zaman. Pardon, toplardan önce diyorum ama ben neredeyse madenleri bitiriyorum şu an. Okçu kuleleri hala ezik duruyor. Fark ettiyseniz. Neyse ben ikinci sıradayım, ondan bahsetmeyeceğim. Şimdi düşman bölgesindeki köye gideceğiz. Benim Tesla'lar 3 seviye bile değil. Bir tanesi 2 seviye. Okçu kuleleri full değil. Büyücü kuleleri full değil. Daha sayayım mı? Toplar full değil ama ikinci sıradaki eleman hiç bakmamıza bile gerek yok. Full arkadaşlar. Bu ikinci sıradaki bakın okçu kuleleri full, büyücü kuleleri full, hava savunması full, toplar full. Hiçbir şey kalmamış zaten. Artık adamlarını güçlendirip level atlamak istiyor. Bir de duvarlar var işte. 3 de aynı şekilde full arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece duvarları kalmış. Duvarla bir işimiz yok. Genelde ejderha saldırısı falan yapılıyor ya. Bir de domuz binicisi falan. O yüzden maalesef yani bunlar güçlü olması etkiliyor. Gördüğünüz gibi okçu kulelerde her şey full. 3 bakın ben ikinci sıradayım. 2 fulldü, 3 fulldü. 4'te full. Bakın 4. sıra. Her şey full. 5. sıraya geçeceğiz arkadaşlar. 5 benle eşit diyebiliriz. Okçu kuleler aslında benden daha iyi. Hepsi gördüğünüz gibi 9 seviye. Benim 8 seviyelik bile var. Toplar benden daha iyi. Sadece hava savunmaları düşük kalmış benden. 5. seviye. Benimkiler 6 seviye biliyorsunuz ki. 6. sıradaki yani bunlar denk gibi gözüken köyler aslında. Benle denk gibi gözüken köyler. Gördüğünüz gibi 5. ile 6. Sıradaki karışımı bir şeyim yani. Benim köyüm öyle ama ben ikinci sıraya koyulacak bir köy değil. Ya benim köyüm öyle bir köy değil. Yapacaksın o zaman adam akıllı bir karşılaştırma getireceksin burada. Bu Clash of Clans gerçekten açıkçası affedersiniz boka sarmaya başladı. Her klan savaşında böyle oluyor. Bu klanın uğursuzluğunu bilmiyorum ama gerçekten bak bu klanı kapatalım bir şey yapacağım. Ben çıkacağım zaten bu klandan da. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın neredeydi lan bu? Vallahi sinirlendim ya. Hilesini geçtim ya. Adamın hilesini de geçtim artık. Savaş günlüğü bakın. Aynı şekilde burada da.
Yani burada 3 yıl bu zaten hileydi de bunlar. Bak hileleri karıştırmıyorum yine. Adamlar nereden dalacağını biliyor bir kere. Direkt dalmışlar gelmişler. Ejderhayla full biliyorsunuz Kaan arkadaşımızın da bu. Full köyü bile fulllediler yani bir seferde. Adam bir seferde gelip tak diye fullleyip çıkıyor. Ne kadar güzel ya. Ejderhayla. Halbuki ejderha savunması var ha. Yani ben bir şey demek istemiyorum. Şeyle gelmiş. Ha burada da nasıldı o ya? Domuz binicileriyle gelmişler. 3 tane barbar kralı şifacı getirmiş. Barbar kralı koymuş. Yani resmen denenmiş ya. Kim yapar bunu ya? 3 tane şifacı getireceksin. Domuz binicilerini temizleyeceksin. Ardından barbar kral getireceksin. Oo. Çok zor bu işler. Yani bayağı denenmiş. Her neyse bahsetmeyeceğim. Bakın burada 3. sıradayım. Karşımdaki 3. sıradaki kişi James. Benden köyü daha iyi. Gördüğünüz gibi full. Yani bir şey demiyorum artık. Yani bu dengesizliğin bir önüne geçsinler. Çare bulsunlar ilk başta. Saçma sapan etkinlik yapacaklarına buna bir çözüm bulsunlar. Diğer hesabımı da şimdi bir şey demeyeceğim. Söz vermek istemiyorum. Her neyse. Bundan sonra şey vereceğim. Bizim klandaki Fao'nun bir videosu var. Onu çekmiştim dün. Onu izleyin mutlaka. Bayağı bir ganimet, rekor kara iksir. Gerçi daha fazlasını görmüştüm ama bizim içimizdeki en yüksek şu an kara iksir alan kişi o oldu. Onu da mutlaka videosunu izlemeyi unutmayın. Sonda. Şimdi şöyle bir bakalım. Ha, bundan bahsetmeyecektim ama bir dakika. Her neyse artık onu başka bir videoda yaparız. İntikam alınacak kişi var mı? Dur bakayım şuradan 5 seviyelik bizde işte şu var 2. Etkin kalkan var. Neyse bir dahakine artık. Evet gençler, dediğim gibi yeni bir kanal açabiliriz. Bugünlük bu kadar olsun. Daha doğrusu bu son videomuz olsun buradaki. Artık yeni videolar yeni kanalda açılacak ki ben size kanalı vereceğim zaten, merak etmeyin. Yani aslında bu son olmayabilir. Son videoda ben size kanalı veririm. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. Videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Broke up with my ex-girl. Broken love.